Kaydediyor mu bu? Oh, evet. Merhaba millet, bu benim Charlie Morningstar, Hazbin Hotel'in kurucusu. Bu arada harika şeyler olacak, sorduğunuz için teşekkür ederim. <clears throat> Her neyse, eminim ki hepiniz haberdarsınızdır ki Hazbin Hotel'in 3. ve 4. sezonları geliyor.
Bekle lan bir dakika. Biz hello anla. Aa, düşüyorum.
Oh tanrım. Selam, merhaba. İyi misiniz Bay?
Blitz o sesi canım. Ne oluyor bakayım burada ha?
Oh, ben sadece herkese Hazbin Hotel'in yeni sezonlarının geleceğini, ne kadar heyecanlı olduğunu anlatıyordum.
Evet iyiymiş ama bunlar demoda şeyler salak.
Tamam.
O götünüzü açın amcıklar, çünkü haber vermek istedim ki HELLUVA BOSS Prime Video geliyor ama plot twist. Dizi hala YouTube'da olacak. Yani boom! Siz Hazbin Otaş'ın Amazon babacığının sikinin kalktığı tek dizimi zannediyorsunuz ha? Hayır, bunun hepsini istiyorlar amına koyayım, hepsini ha?
Aman tanrım, bu harika. Tebrik ederim ama bu iş nasıl oluyor?
Şöyle Jackie, sana böyle anlatayım.
İsmim Charlie.
Bak dinle beni çarmeme. Şöyle ki Prime Video Spindle Horse ile işbirliği yapıyor. İyi üstünmüş ama neyse. Hello Boss'un yeni sezonları desteklemek için işte. Bütün sikik bölümlerden bahsediyorum. Bütün sezonlar, bütün bombastik şeylerden kontrol tamamen bu kaşarda kalmaya devam edecek. Benim yapmış neymiş, o yapmış işte. Kontrolünde ya bu kaşarda bütün kontrol amına koyayım.
Kaşar demesek seviyoruz onu.
Bana ne amına koyayım, neyse. Ve sezonlar ilk önce Prime Video'da yayınlandıktan birkaç ay sonra ise her zaman olduğu gibi dizi her şeyle birlikte YouTube'da yayınlanacak. Yani kısaca ne yapıyorsak ona devam edeceğiz ama şimdi daha büyük.
Bu harika bir haber.
Ve en iyi kısım şu ki zamandan zamana siz sikiklerle de uğraşabiliriz he.
Ah bekle, kimle uğraşacaksınız?
Ha bir bakalım şimdi şu Angel Dust muydu, Mus muydu, neydi ya, ya da şey.
Tamam anladık, spoiler vermeye gerek yok şimdi.
Eğlenceyi götüne sokuyorsun kuzum, biliyor musun? Ben vereceğim amına koyayım, veriyorum ben.
Ve senin hakkında bunu seviyoruz Blitz ama onlara şaşıracakları bir şey vermelisin çünkü beklemeyi değer kılan şey de bu. Çünkü hepimizin de bildiği gibi animasyon yapması uzun süren bir şeydir.
Animasyon yapması uzun süren bir şeydir.
Her neyse, sizinle daha fazla Helloverse paylaşabilmek için sabırsızlanıyoruz. Ve umarız ki sizler Helluva Boss'ın
Ve de Hazbin Hotel'in yeni sezonlarından keyif alırsınız.
yeni sezonlarından keyif alırsınız. Bizi dinlediğiniz için cidden çok teşekkür ederim. Siz olmadan yapamazdık. Ağlama.
Bekle lan, bu kadar mıydı? Hayır sikerim böyle iş ya. Biraz coşturalım bebeğim burayı.
Aa, bekle, entrika işler yok dedik.
Bacım bir siktir git bak bakalım burada neler var. Vox'imiz var, Milimiz var, Luna'mız var. Stoas gelsene yavrum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Senin karın, vagomuz var, kedimiz var.
Oh.
Burada kuşumuz var.
Tamam yeter bence.
Konuşan televizyon. Oo burada robot arkadaşı Pizza Rolü ve herkesin götünü yaladığı kırmızı sikli adamımız var be.
Hayır, Elif'in kamerada hiç iyi değildir ama sıçtık.
<laughs> Sonra görüşürüz amcıklar.